beş yıl boyunca matematik öğretmenliğinde mesleğimi icra ettim. Yollarımız I T ile kavuştu. Meslek değiştirme sebeplerim oldu. Techno Study ile karşılaştım. Teknostudy'nin reklamını yapalım gibi bir durumla alakam yok. İlk öncelikle onu söylemek istiyorum. Evet, eğitim aldığım yer bana çok şey kazandıran bir yer. Buraya gelip özellikle destek olmak istememin en büyük sebebi de benim gibi kafasında soru işareti olan arkadaşlarıma bir ışık olabilmek.
Ya sıkma kardeşim, altı ayda biz o kadar okuduk bir şey olamadık. Milleti kandırma, biraz gözüne sokmak için aslında bu yayınlar. Üniversiteye de bir sürü insan giriyor ama işe girebilenlerin sayısı belki binde bir oluyor. Doğru, kursa katılanların sayısı belli ama hemen işe girenlerin sayısı yüzde yirmilerde otuzlarda oluyor.
Bir sabah kalktığımda bu kararı vermedim bu arada. Benim için gerçekten çok zor oldu. Ben mesleğimi seviyordum bu arada. Yani ben öğretmenliği, matematik öğretmeyi, çocuklarla iç içe olmayı kesinlikle seviyordum. Çalıştığım okulda gayet mutluydum, öğrencilerimle mutluydum ama sektör olarak Türkiye genelinde karşılığını alamadığımı düşünüyordum. Kesinlikle korktum. altı ay hem vaktini veriyorsun hem de belli bir ücret veriyorsun ve diyorsun ki yani bu ücretin karşılığını alacak mıyım gerçekten? Artı altı ay boyunca kendini kapatıyorsun ve bu arada ben aşırı sosyal bir insandım. altı ay boyunca işte bana deselerdi ki Ümmühan akşamları hiçbir yere gitmeyeceksin, sadece ders çalışacaksın, ne falan olurdum yani. Hayır, öyle bir şey yapamam derdim. İsmet Hoca'nın çok basic bir şekilde, çok temelden anlatması ve anlayabileceğimiz seviyede başlaması beni zaten iyi ki evet burayı seçmişim dedirtti ilk kursumun bir ayında. Daha iki ay oldu kursu bitireli. Aralıkta en son staj projesini bitirdiğimi düşünürsek iki ay oldu. Ve ben şu an buldum. Nasip de var. Kesinlikle nasiple alakalı da olabilir. Birazcık işte senin onu ne kadar istediğin. Bana Hakan Hoca ve Serkan Hocam, mentor hocam hadi başvurulara başlayabilirsin dedikleri andan itibaren ben günde on beş başvuru falan yapıyordum. Yani on beş bu arada az yine. Bu kesinlikle senin verdiğin enerjiyle alakalı. İş bulmayan arkadaşlarım da var. İş bulan arkadaşlarım da var. Aramızda bir fark var mı dersen bilgi olarak bence kesinlikle fark yok. Senin belki nasibin başka bir zamanı bekliyordur. Benim zamanım belki başkadır. Kesinlikle iş bulunuyor. Ben çok da örneğini kursun içinde gördüm. Hem ekip arkadaşlarımda gördüm hem de benden bir önceki batchlerde gördüm.
Kursa katılan herkes kurs bittikten sonra işe girmiyor. Böyle bir şey yok. Yani biz böyle bir şey yaptığımızı söylemiyoruz. Kurs bittiğinde normal şartlar altında herkes yüzde yüz hazır olarak piyasaya çıkacak kalitede olması gerekiyor ama maalesef herkes aynı derecede derslere katılmıyor.
Öyle.
Projelere katılmıyorlar, ödevleri yapmıyorlar, quizleri yapmıyorlar. Bunlar o kişilerin bir kere zaten işe başvuru süreçlerini geriye itiyor. İşe girenlerin yüzde elliden fazlası işini alıyor zaten iki ay, üç ay, dört aylık süreçler içerisinde. Bu doneleri ya da bu gerçeklikleri de göz ardı etmemek lazım. Java ve şey bilgisiyle ilgili birkaç tane task ve bir şeyler sormuşlar. Nasıl yani sen bu kadar bilgiyi altı ayda mı öğrendin diye bir tepki de göstermişler. Sen ne diyorsun altı ayda gelinen nokta nedir sence?
Bilgisayarı sadece açma kapama tuşu olarak kullanan insanlar için bile çok sıfırdan anlatıyor. Programımız çok düzenli bir şekilde gitti. İsmet Hoca işte Java'yı anlatıyor. üç ay sonra Java bitiyor. Asıl test mühendisliği yapacağımız kısım olan testing kısmına geçtik. Son üç ayda sürekli orada çalışmalar yaptık. Ben bootcamp'te Java'yı gördüm. Java dışında testing'i öğrendim. Yani bir test mühendisi çalışmayı nasıl gerçekleştirir, nasıl bir bug arar, nasıl bir defect arar. Soft skill'leri öğrendim. Test management kısmında Hakan hocamızdan o kısımları öğrendim.
Backend developer, frontend developer değil. Sen yazılım test uzmanısın. Ortaya konan yazılımlardaki bug'ları, kusurları, hataları bulmaya çalışan, bunu kodlarla bulmaya çalışan yazılımcısın diyelim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İstedikten sonra, azmettikten ve hayat programı içerisine soktuktan sonra bu işi sen de, ben de, o da herkes yapabilir diyoruz.
Kesinlikle öyle. Herkes yapabilir. Çok net söylüyorum hocam. Kesinlikle isteyen herkes, hedefi olan herkes bu yolda başarı gösterebilir. Düştüğüm noktalarda mentor hocalarımızın da çok desteği oldu. Moralimiz bozulduğu zaman onlarla gidip konuşabilmek, işte sıkıntımız olan yerleri anlatabilmek, aynı bir koç seansı gibi bile destek aldığımız çok noktalar oldu onlardan. dört ay sadece bootcamp araştırmakla geçti. Herkesle görüştüm. Bootcamp'teki tüm insanlarla iletişime geçmeye çalıştım. Neden Techno Study derseniz kısaca vereceğim cevap kesinlikle şu olur. Teknostudy'de ilk başlangıçta sizlerle ve Sibel Hanım'la yaptığım görüşmelerde sizlerden diğer bootcamp'lere göre daha bir şeffaflık hissettim. Hatta beni canlı yayınlarınıza davet ettiniz. Tam ben Techno Study araştırma dönemindeyken sizlerle görüştüğümde bir önceki batch'teki öğrencilerle canlı yayın yapıyordunuz. Yine işe girenlerle olsun, kursiyerlerle. O canlı yayınlara katılmamı tavsiye ettiniz. Böyle üç tane canlı yayına katıldım. Canlı yayındaki insanların samimiyetlerine inandım ve bana çok geçtiklerini fark ettim. yedi yirmi dört mentor hocalardan alınan destek olsun, artı İngilizce anlamında verilen destek olsun. Haftada beş gün test mühendisliği alanında ders alıyorsun. Haftada bir gün cumartesi akşamı da test management yani soft skill alanında bir test mühendisinin öğrenmesi gereken tüm kavramlar alanında ders alıyorsun. Bu kadar yoğun bir şekilde program vermeleri ve altı ayda bu programı vermeleri beni en çok dikkatimi çeken şeylerden birisi olmuştu. Kendi hedefleri doğrultusunda eğer hayatlarını değiştirmek istiyorlarsa, kariyer değiştirmek istiyorlarsa, daha global bir mesleğe geçmek istiyorlarsa Techno Study bence bunun için çok doğru bir yer. Bunu kesinlikle çok içten söylüyorum. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Asla pişman olacaklarını düşünmüyorum. Kendilerinin de emek göstermesi gerektiğinin altını çiziyorum ama. Kendiniz emek göstermezseniz, istikrarlı bir şekilde devam etmeyip sıkılıp bırakırsanız tabii ki bir karşılık alamazsınız. Bunu da çok şeffaf bir şekilde söylüyorum.